Efendim herkese selamlar. Honor'un yeni tableti Honor Pad 9 çıktı ve hem fiyatıyla hem de sunmuş olduğu özelliklerle ülkemizde iyi satış rakamlarına ulaşacağını düşünüyorum. Tabii ki neden böyle düşündüğümü anlatacağım. Birincisi klavye ile birlikte geliyor. Klavye konusu önemli. Hem işte öğrenciler not alabilmek, rahat rahat yazı yazabilmek için tablet aldıklarında uyumlu bir klavyeleri olsun istiyor. Hem iş hayatında doğal olarak hani klavye her anlamda işte bir mail yanıtlarken falan tabletle birlikte geldiğinde çok kurtarıcı oluyor. Fiyatı şu anda hepsi burada da kontrol ettiğimde 12.999 lira arkadaşlar ve yanında dediğim gibi klavyesiyle birlikte genel fiyat performans anlamında başarılı olacağını düşünüyorum. Bir de şunu söyleyeyim. Hani hala böyle yorumlarda görüyorum. Bilmeyenler olduğu için özellikle vurguluyorum. Honor'un herhangi bir Google problemi yok arkadaşlar. Cihazda kutudan çıktığında zaten Android işletim sistemi var. Onunla beraber Google servisleri ve Google Play Store'da bu tablette yer alıyor. Huawei'den zaten tamamen ayrıldılar. O anlamda da herhangi bir Google problemi olmayan bir cihaz. Onu da bilmeyenler için tekrardan altını çizeyim. İsterseniz klavyeyle başlayalım. Klavye aslında istediğiniz zaman şu şekilde manyetik alana tabletinizi oturttuğunuzda bir stand görevi gören, Bluetooth aracılığıyla tabletinize bağlanan ve güzel nokta Türkçe bir dizilimle geliyor. Zaten videonun başında söylediğim gibi yani klavye eğer tablet kullanırken yazı yazma ihtiyacınız varsa bir laptopmuş gibi kullanılabildiği için müthiş bir rahatlık sağlıyor. Bununla beraber bu klavye aparatı aslında bir kılıf görevi de görüyor. Şu manyetik alandan kaldırıp klavyeyi kapattığınızda cihazın dış yüzeyini korumak ve taşırken böyle kılıfla daha güzel taşımak için bir kılıf şeklinde de çalışıyor. İstediğiniz zaman tekrardan buradaki manyetik alana dokundurup bir stand şeklinde görünüm anlamında ve kullanım anlamında bir dizüstü bilgisayarmış gibi kullanabiliyorsunuz. En büyük avantajlarından biri o. Şimdi tasarımla başlayalım arkadaşlar. Klavyeyi geçtikten sonra en kalın noktasında 7 milimetrelik bir kalınlığı var ve ağırlık konusunda da 555 gramlık bir ağırlığı var. Gerçekten taşıma anlamında rahat bir tablet. Bu arada yekpare metal kasa kullanıyor. Yani hem yan çerçevelerimiz hem de arka yüzey metal alüminyum malzemeden üretilmiş. Bu da hissiyat açısından dokunduğunuzda o plastikten ziyade o metal soğukluğunu hissetmek tabii ki güzel bir konu. Bu tabletin açık ara sadece kendi segmentinde değil, üst segmentleri bile işin içine dahil ettiğimizde iyi olduğu bir tarafı var. Toplamda 8 tane hoparlör koymuşlar arkadaşlar ve tablette ben her videoda söylüyorum tablet incelemelerinde. Ya tablet dediğimiz hani noktada iki tane aslında önemli konumuz var. Bunlardan birincisi ekran doğal olarak, çünkü sürekli ekranda bir şeyler yapıyoruz. Bir de tabletler işte daha çok oyun oynamak, içerik tüketmek, Video izlemek, film izlemek falan için kullanıldığı için hoparlör çok çok önemli. Burada hani kendi segmentini geçtim. Üst segmentlerle bile çok rahatlıkla rekabet edebilecek 8 tane hoparlör koymuşlar ve Hi-Res Audio ses sertifikalarına da sahip bir tablet. Hemen aldığımız test görüntüsünü izleyelim, ardından devam edelim.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Hoparlör testinin ardından tablete ön taraftan baktığımızda %88'lik bir ekran kas oranı görüyoruz arkadaşlar ve 12.1 inçlik aslında büyük ekran isteyen kullanıcılara hitap eden bir ekranımız var. Bu ekranda IPS LCD bir panel kullanılıyor. Şunu söyleyebilirsiniz, bunu ben de incelerken kendime söyledim, sonra fark ettim ki AMOLED kullanan tablet neredeyse yok arkadaşlar. Yani çok üst segmentlerde yok. Ben bu arada her tablet incelemesinde mutlaka şunu yapıyorum. Şimdi mesela bu tabletin fiyatı 12.999 liraya. Hepsi burada veya işte diğer sitelere giriyorum. 12.999 max limitli bütün tabletleri sıralıyorum. Ondan sonra tek tek bakıyorum. İşte Honor Pad 9'un ekranında neler var? Benzer fiyatlı diğer rakiplerinde neler var? İşte bunda işlemci ne var? Klavye, işte bunda klavyeyle geliyor, diğerlerinde var mı yok mu gibi. Ve videonun başında söyledim ya, hani bu fiyata Türkiye'de gerçekten iyi satış rakamlarına ulaşacağını düşünüyorum diye. Aslında böyle bakıyorum ve ekran özelliklerine baktığımda IPS LCD'yi gördüm ve şey dedim ya, dedim AMOLED kullanan bu fiyat bandında acaba dedim tablet var mı? Baktım yok. Hani gözden kaçırdığım belki olmuş olabilir ama en böyle bilindik markalardaki benzer fiyatlı rakiplerine baktım. Yok. O yüzden hani niye Super AMOLED yok diye düşünüyorsanız sizin de haberiniz olsun diye söylüyorum. Bu ekranda 1 milyar renk gösterebiliyor. Panelimiz 120 Hz'lik yüksek tazeleme var. Ayarlardan isterseniz dinamik olarak bunu tabletin otomatik olarak gerçekleştirmesini sağlayabiliyorsunuz. Parlaklık seviyesi noktasında da 500 nitlik bir parlaklık var. Parlaklıkta da bir parantez açayım. Telefon incelemelerinde çok konuşuyoruz. 1000 nitler, 3000 nitler falan. Tablet ve televizyon, tablet ve laptop konusunda bu nitlere ulaşabilmemiz çok mümkün değil arkadaşlar. Yani daha doğrusu çok üst segmentte bazı modellerde ulaşılıyor ama hani çok telefon inceleme videosu izliyorsanız oradaki hani 500 nitlik değer böyle kulağınıza doğal olarak telefonla kıyasladığınızda düşük gibi gelebilir. Ama tablet söz konusu olduğunda, dizüstü bilgisayar söz konusu olduğunda o skala için gayet normal bir değer. Onu da altını çizerek belirteyim.
Tabletin bazı yazılım özelliklerinden bahsetmek istiyorum. 3 parmakla isterseniz bir web sayfasının, örnek veriyorum bir haber okuyorsunuz ve bunu kaydetmek istiyorsunuz. 3 parmakla şöyle dokunduğunuzda tablete direkt olarak Honor'un kendi not uygulamasına o sayfayı kaydediyor ve offline olduğunuzda ya da daha sonra okumak istediğinizde oradan okuyabiliyorsunuz. İsterseniz bu 3 parmak hareketini ekran görüntüsü almak için de ayarlardan değiştirebiliyorsunuz. Tablet söz konusu olduğunda tabii ki pek çok insan kitap okumak için de kullanıyor. Ayarlar bölümünde hemen bildirim ekranında bir e-kitap modu var. Bu e-kitap modunu açtığınızda ekran tamamen siyah beyaz oluyor ve e-ink ekranlara daha yakın bir deneyimi, böyle gözünüzü yormayan, işte kitap ekranına daha çok benzeyen bir ekrana kavuşmuş oluyorsunuz. Eğer işte PDF'tir, e-pub'tır falan tabletinizde kitap okuyorsanız bunun olması önemli. Onunla beraber eğer uyumlu bir Honor telefonunuz varsa telefonunuza gelen bildirimleri tablette görüntüleme, gelen bir aramayı direkt tablette açma gibi özellikler var. Tabii ki büyükçe bir ekranımız olduğu için iki uygulamayı ekranı bölerek bir tanesi sağ tarafta bir tanesi sol tarafta olarak kullanabiliyoruz. Aynı zamanda bir uygulamayı tam ekran kullanıyorken ikinci bir uygulamayı da yüzen pencere şeklinde daha küçük bir versiyonuyla ekranın istediğimiz bir yerine konumlandırıp o şekilde de kullanabiliyoruz. Bu da zaten artık standartlaşan ve gündelik kullanım için önemli bir özellik. Büyük bir ekranımız olduğu için belki bir tarafta maillerinizi cevaplandırırken bir tarafta video izlemek isteyeceksiniz ya da başka bir şey yapmak isteyeceksiniz. Yazılım tarafında bunlar bulunuyor. Şimdi donanım tarafında arkadaşlar yanlış bilmiyorsam Snapdragon 6 Gen 1 işlemcisi kullanılıyor bu tablette ve benim Türkiye'de bugüne kadar gördüğüm bu işlemciyi kullanan ilk cihaz Honor'un Pad 9'u. Bilmediğim bir işlemciydi. Bu tablet aracılığıyla öğrendim. Hani eski daha önce bildiğimiz işlemcilerle kıyaslayabilmek adına söylüyorum. Snapdragon 778 işlemcisi vardı arkadaşlar. Bizim geçen sene fiyat performans kategorisinde çok önerdiğimiz, tavsiye ettiğimiz, hemen hemen benchmark testleriyle de işte gündelik kullanımda da oyun testlerinde de ona yakın bir işlemci. En önemli farkı 4000 nanometre teknolojisiyle geçen sene çıkmış bir işlemci olduğu için verimlilik anlamında çok daha iyi, performans anlamında 778'e çok benzer özellikler sunuyor. Bununla beraber 8 GB RAM ve 256 GB'lık bir depolama alanı ile geliyor. Oyun tarafında PUBG Mobile'ı HD grafik ayarında, yüksek kare hızı ayarında, Diablo Immortal'ı 30 FPS olarak yüksek grafik ayarında oynayabiliyoruz. Call of Duty Mobile'ı da aynı zamanda denemek istedim. Onda da en yüksek grafik ayarlarında 60 FPS olarak oyunu oynayabiliyoruz. Aslında oyun tarafında orta şeker bir işlemci diyebiliriz. Daha çok işlem performansı iyi. GPU tarafında orta şeker bir işlemci. Bir de sizden bir ricam var arkadaşlar. Ben artık yani şimdi PUBG Mobile'ı yani her videoda zaten mutlaka en çok oynanan oyun olduğu için yer veriyorum.
Daha çok böyle grafik gücünü zorladığı için amiral gemisi cihazlarda Genshin Impact deniyorum. Orta ve üst telefonlarda mutlaka Diablo Immortal'ı deniyorum. Ama birazcık sıkıldım aynı oyunları sürekli test etmekten ve göstermekten. Sizden ricam ne oynuyorsunuz ve incelemelerde, yani tablet olabilir, telefon olabilir, ne görmek istiyorsunuz? Bana yazarsanız gerçekten not alacağım ve videoları ekleyeceğim. Hangi oyunları oynuyorsunuz? Benim yaptığım testler dışında ne görmek istiyorsunuz? Lütfen onları da söyleyin. Oyun dışında tableti kullanırken kesinlikle çok akıcı bir tablet. Yani herhangi bir şekilde Snapdragon 6 Gen 1'in takıldığını, ne bileyim uygulama kullanırken bir yavaşlığını falan görmedim. Oyun konusunda da orta şeker bir işlemci, onu söyleyeyim. Tablette ön tarafta 1080p kayıt yapabilen 8 megapiksellik bir ön kameramız, arka tarafta da 4K video kaydı gerçekleştirebilen 13 megapiksellik bir arka kameramız var. Ben genellikle arkadaşlar tabletlerde hani böyle fotoğraf çekmediğimiz için çok fazla kamera testi yapmıyorum ama tabletteki kameranın görüntülü görüşme noktasında önemi olduğu için hemen hem ön kamerayla hem de arka kamerayla almış olduğum ve kendi mikrofonunu kullandığım bir görüntüyü sizlere izleteyim. Ardından devam edelim.
Şu anda ön kameradayız. Gerçekçi bir test olması için stüdyo ışıklarının olduğu alanda değil, arka odada normal lamba ışığıyla beraber bu kaydı gerçekleştiriyorum. Bir de arka kamera testine bakalım.
Girdim. Şimdi de arka kamerayla bu kaydı gerçekleştiriyorum ve yine kendi mikrofonu var arkadaşlar. Arka kamerayla da bir video kaydı gerçekleştirdiğinizde görüntü ve ses bu şekilde gidecek.
Görüntülü görüşme demişken ses tarafında atladığım bir nokta var, onu da söyleyeyim. Birincisi, yapay zeka ile beraber aynı işte Nvidia'nın yaptığı gibi mikrofondaki gürültü engellemeyi engelleyen bir özelliği var. Aynı zamanda 8 tane hoparlör var demiştim ya, ses ayarlarınıza girdiğinizde vokali arttıran, işte oyun tarafında oyun seslerini arttıran böyle farklı modlar var. Özellikle işte mesela online ders izliyorsunuzdur. Hocanın sesini biraz daha böyle net duymanız gerekiyordur. Hakikaten fark ediyor. O ayarları da kullanabiliyorsunuz. Onu da belirtmiş olayım. Son olarak pilden bahsedelim. 8300 mAh'lik bir pil kapasitemiz var. 35 wattlıkta bir kutudan çıkan şarj adaptörüyle beraber şarj oluyor. Ya şu tabletlerde de artık böyle bir 50 wattları, 90 wattları görsek güzel olacak. Sadece Honor özelinde söylemiyorum. Hani hangi marka modele bakarsanız bakın tabletlerde böyle çok yüksek hızlı şarjlar yok. 35 watt fena bir değer değil bu fiyat segmentinde. Daha aşağısını sunan markalar var ama yani ben artık böyle bir 50 wattlar, 100 wattlar tablette de görmek istiyorum. Hızlı şarj görmek istiyorum. Umarım getirirler. Pil konusunda Honor'un kendi verilerine göre 11 saate kadar kesintisiz video izleme, 8 saate kadar oyun oynama ve 11 saate kadar sosyal medyada gezinme verileri sunmuşlar. Zaten malumunuz arkadaşlar, telefonlar gibi
Problemli konu değil pil. Tabletlerde çok daha uzun sürelerde çok daha rahat rahat her şeyi gerçekleştirebiliyoruz. Dediğim gibi bir tek burada böyle şarj kısmında birazcık daha iyileşmeye gidilirse güzel olur. Günün sonunda zaten videonun girişinde söyledim. Hani mevcut fiyatına karşın sunmuş olduğu genel özellikler, yanında bir kulaklık hediyesi ve klavyesiyle birlikte geliyor olması gibi sebepleriyle bir de Google probleminin olmayışı Honor'da bence bu fiyat bandında iyi satış rakamları elde edeceğini düşünüyorum. Siz de böyle hani gündelik kullanımda işlerinizi gerçekleştirebileceğiniz, belli başlı oyunları belli başlı grafik ayarlarında oynayabileceğiniz, multimedya tüketimleri yapabileceğiniz bir tablet arıyorsanız bence fiyat performans dengesi çok böyle iyi bir noktada geldi Honor Pad 9. Gönül rahatlığıyla bence tercih edebilirsiniz. Her zamanki gibi yorumlarınızı aşağıdaki yorumlar bölümünde benimle paylaşın. Kanala abone değilseniz bu tarzdaki teknoloji içeriklerini takip etmek için kanala abone olarak bana en büyük desteği verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.